Bugünkü konumuz memleketlimiz, Milet şehrinden İyonlu büyük filozof Anaximandros. Anaximandros, M.Ö. 610 ile 546 yılları arasında yaşamış olan ve Thales'ten sonraki ilk filozof olarak kabul edilen antik Yunan filozofudur. Yani Anaximandros felsefe tarihinin ikinci filozofudur. Anaximandros politikacı, astronom, haritacı ve matematikçi kimliğiyle ön plana çıkıyor. Anaximandros'ta da Thales'te olduğu gibi bilimsel faaliyetle felsefi düşünce iç içe geçmiş durumdadır. Dolayısıyla onda da felsefi görüşlerinden bağımsız olarak azımsanmayacak ölçüde bir bilim faaliyetiyle karşılaşılmaktadır. Şimdi Anaximandros'un çalışmalarına ve düşünce yapısına daha yakından bakıyoruz. Anaximandros, büyük düşünür Thales ile aynı zamanda ve aynı şehirde yaşamıştır. İlgilendikleri konular da birbirine çok yakın olduğundan dolayı tanıştıklarına kesin gözüyle bakılır fakat ne tanıştıkları ne de Aristoteles'in ünlü öğrencisi Thales'in Anaximandros'un hocası olduğuna dair hiçbir kanıt bulunamamıştır. Fakat Thales'in Anaximandros'un üzerinde doğrudan ve dolaylı etkileri çoktur. Çünkü Thales belki de ilk defa mitler veya inançlar ile değil de akıl ve gözlem ile doğaya yaklaşmış ve bugünkü bilimin ilk meşalesini tutmuş bir düşünürdür. Thales'e göre dünya sudan türemişti ve dünya tıpkı bir disk gibi suyun üzerinde yüzüyordu. Thales bu iddiasıyla depremleri fırtına tanrısı Poseidon'un bazı ruh hali değişimleri değil de fırtınalardan dolayı oluşan su üzerindeki dünyanın sarsıntıları olarak ifade etmişti. Geniş kapsamlı baktığımızda Thales'in bu görüşünün mitlere dayanan diğer eski görüşlerden pek bir farkı yok gibi görünmektedir. Fakat Thales bu görüşleri mitolojik masallar olarak değil de insan aklının ürettiği hipotezler olarak düşünmüştü. İşte bu yüzden farklıdır, bu yüzden Anaximandros'un akıl hocasıdır. Anaximandros, Thales'in bu görüşünün üzerine düşünmeye başlar ve bunun yetersiz ve yanlış olduğunu fark eder. Anaximandros gözlem yaparak Thales'e kayanın ve toprağın suda battığını, bu yüzden dünyanın su üzerinde yüzemeyeceğini hatırlatır. Kaldı ki Anaximandros dünyanın su üzerinde yüzdüğünü kabul etseydi bile dünyayı su tutuyorsa suyu tutan da bir kabın gerekeceğini ve kabı tutan da başka bir dayanak gerektiğini, bu yüzden bu görüşün sadece bir sonsuz soru çukuruna düştüğünü belirtmiştir.
Miletli Anaximandros ise dünyanın 1/3 oranında bir davul gibi olduğunu ve ilk defa, ilk defa evrende boşlukta durduğunu söylemiştir. Anaximandros bizden tam 25 asır yıl önce yaşamıştır. Ve Anaximandros'tan önce dünyanın boğanın boynuzunda olduğu, bir yılana sarılı olduğu veya bir meyve olduğu gibi görüşlere saygı duyuluyordu. Ve Anaximandros hiçbir gözlem yapmayarak bizim şu an bizzat gözlerimizle görebildiğimiz dünyanın boşlukta durduğu fikrini ilk defa ortaya atmıştır. Anaximandros'un bize kattıkları bununla da sınırlı değildir. Bu videoya sığdıramayacağım fikirleri dışında Anaximandros az önce tanımladığımız sistemin bir de tarihinin olması gerektiğini, yani evrenin bugünkü şekline belli bir evrim geçirdikten sonra sahip olabileceğini düşünmüştür. Yani bizden 25 asır yıl önce yaşayan bu düşünür bizi tekrar şaşırtarak evrim kavramını ilk defa ortaya atar. Daha sonra Anaximandros, Thales'in her şeyin başlangıcındaki su tezine karşı olarak kendi deyimi olan apeiron kavramını geliştirir. Apeiron sonsuz veya sınırsız demektir. Anaximandros'a göre her şeyin başlangıcı için bitmez ve tükenmez bir şeyin, yani kendi kelimesiyle apeironun bulunması gerekir. Apeiron çeşitli özellikleri olan nesnelerin arasından hiçbir özelliği olmayan veya şekli olmayan sonsuz ve sınırsız bir şeydir. Anaximandros ayrıca bu sonsuz apeironun oluşturduğu evrenin de yalnızca bizim alemimizi değil, sonsuz alemler içerdiğini, yani Stephen Hawking'in de üzerinde düşündüğü sonsuz ve çoklu evrenler fikrini ortaya atmıştır. Anaximandros ayrıca tüm dünyanın şu anki büyük bir sorunu olan bir fikri daha ortaya atmıştır. Tabii ki tam olarak bunu açıklayamasa da belki de Yunan filozof aslında küresel ısınma fikrini kafasında oturtmuş diyebiliriz. Anaximandros dünyanın gitgide kuruduğu fikrini ortaya atar. Anaximandros'a göre dünyanın çevresini bir rutubet sarar fakat güneşin etkisiyle bu rutubet azalır. Dünyadaki tüm nem gitgide kuruyacaktır ve artık okyanuslar olmayacaktır. Daha anlatacak çok şey var. Fakat bizi Anaximandros'un ne bulduğundan çok nasıl bulduğu etkilemelidir. Bir insan nasıl olur da bundan 25 yüzyıl önce mütevazı Milet'te bir ömür içerisinde bu kadar verimli olabilir veya bu kadar çok fikir üretebilir? Anaximandros şüphesiz ki tüm eserlerinde bulunduğu yılda ve gelecekte sınanması için, acımasızca ve hürce eleştirilmesi için üretmiştir.
Gelecek diyorum ama Anaximandros'un bile 2500 yıl sonra fikirlerinin hala bu kadar değerli görülecek olması eminim aklına gelmemiştir. Gerçi bahsettiğimiz kişi Anaximandros. Belki de gelmiştir.